Herkese merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir ve zorunlu olmadıkça evlerinden çıkmıyordur ve evde olduğu vakti de keyifli ve motive bir şekilde geçirebiliyordur. Bizim videolarımızın da bu motivasyonumuza umarım katkısı oluyordur. E, bu süreçte sizlere farklı içeriklerle yayında olmaya devam edeceğimizi söylemiştik ve bunlardan bir tanesi de kendi deneyimlerimizi anlatmaktı. E, ilk videoda dış ticareti genel olarak beş soru şeklinde anlatmıştık. Bu videoda da gümrük süreçlerini beş soru şeklinde anlatacağız. Aslında ikinci videoyu teslim şekilleri veya ödeme şekilleri olarak düşünmüştüm. Ancak hani ilk video çok daha böyle ne kadar sohbet halinde anlatmaya çalışsam da biraz daha teorik kavramları içeriyordu, teorik tabirleri içeriyordu. Gümrük süreçleri de ne kadar teorik gibi görünse de aslında pratikte çok farklı şeylerin olduğu ve tamamen monoton olmayan, aksiyonun çok olduğu bir alan olduğu için dedim ki bir teorik bir pratik gidelim. O yüzden bu videoda size beş soru şeklinde gümrük süreçlerini anlatmaya çalışacağım. Umarım çok sıkıcı olmayacak ve sizin için faydası olacak veya farklı bir bakış açısı, farklı bir tecrübe katabilecek bir video olur. İlk sorumuz bununla alakalı olarak gümrüğe dosya nasıl hazırlanıyor? İlk videomuzda dış ticareti yapabilmeniz için bir gümrük müşavirliği firmasıyla, yani bizdeki diliyle gümrükçünüzle çalışmanız gerektiğini söylemiştik. Zaten göndericiniz ya da tedarikçiniz size bu evrakları göndermeden önce, daha doğrusu yüklemeyi yapmadan önce evraklarının size gönderilmesinin ve sizin de gümrükçünüze gönderilmesinin ne kadar önemli olduğunu ve burada yaşanabilecek bazı sıkıntıların önüne geçebileceğini zaten bahsetmiştik. Şimdi bu evrakların içerisinde en önemli olanlardan bir tanesi de aslında gönderi evrakı, yani konşimento. Ben ilk videoda buna çok değinmedim çünkü gümrük süreçlerinde daha büyük önem arz ettiği için burada açıkçası onu vurgulamak istedim. Ee, biz dediğim gibi buna konşimento ismini veriyoruz. Yaptığınız e, yükleme şekline göre bu konşimentolar farklı isimler alıyor. Mesela siz buna hava yoluyla yapıyorsanız havayolu konşimentosu, yani İngilizcesi Airway Bill olarak nitelendiriliyor. Ki e, buna kısaca A W B diyoruz, yani A W B diyoruz. Eğer siz bunu karayoluyla yapıyorsanız karayolu konşimentosuna C M R deniyor. Çoğu insan artık İngilizce Türkçe karışmış oluyor. Klişede nasıl kullanıyorsanız veya günlük hayatta ağzınıza alışkanlığı nasıl oluyorsa S M R diyen var, C M R diyen var. Deniz yoluyla getiriyorsanız da deniz yolu konşimentolarını biz İngilizce'de Bill of Lading ismini veriyoruz. Ki deniz yolu konşimentolarının üzerinde sağ tarafta B slash L olarak da yazar. Belki o yüzden B L neden deniyor diye düşünmüş olabilirsiniz. Açıklaması dediğim gibi Bill of Lading. Konşimento çok önem arz ediyor çünkü aslında konşimento bir nevi sizin etiketiniz gibi ürününüze ait bütün bilgileri içeren ve tamamen bütün detayları gösteren bir evraktan bahsediyoruz. Gönderici, alıcıdan tutun da gelen malın tanımına, kilosuna, ağırlığına her şeyi içeriyor ve aslında sizin tamamen ithalatınızın ne olacağını okuyor.
Bu arada direkt ithalat diye başladım ama önce ithalattan bahsedeceğim. İthalat biraz daha detaylı çünkü. Daha sonra ihracata devam edeceğim. Ürünler yola çıkıp buraya geldiğinde siz tabii ki konşimentonuzu, hangi tip konşimentoysa bunu zaten gümrükçünüze iletmiş oluyorsunuz. Ve gümrükçünüz bu konşimento evrak sayesinde nakliyeciden sizin malınızı takip ediyor. Ve ürünler gümrüğe gelip artık e, bir ordino numarası verildiğinde, ordino numarası ne demek? Şöyle düşünün genel olarak. Sizin e, gümrüğe malınız geliyor ve gümrükte işlem yapabilmeniz için size bir numara veriyorlar. Bunu o şekilde düşünebilirsiniz. Yani senin malın gümrüğe geldi, ben bunu gümrüğe geldiğini tescil ettim ve bir tescil numarası verdim gibi düşünebilirsiniz. Özet beyan numarası deniyor aynı zamanda bu numaraya. Ve e, gümrükçünüz nakliyeciden sizin konşimentonuzu sorgulayarak e, özet beyan numarasını ve orijinal evrakları alıyor. Çünkü gümrüğe evrakları orijinal olarak sunmak zorunda. Daha sonra bir dosya hazırlıyor. Tabii bu dosyayı hazırlamadan önce sizin yükleme yapılmadan önce gönderdiğiniz evraklarla e, gelen orijinal evrakları kontrol ediyor. Bir farklılık olup olmadığına bakıyor. Bir tezatlık olup olmadığına bakıyor. Ve size diyor ki, biliyor da olabiliyor ama gene de her yüklemede mutlaka soruyor bunu. Gelen malın içeriğini faturanın üzerine kaç kalem varsa bunu mal tanımlı olarak yaz ve bana gönder diyor. Siz örnek veriyorum bir faturada beş kalem varsa bu beş kalemin ne olduğunu yazıyorsunuz. Örnek veriyorum diyorsunuz ki örme pantolon veya işte örme kumaş veya işte dokuma kumaş veya iplik. Çünkü bu neden önemli? Sizden gelen mal tanımına istinaden gümrük tarife pozisyonlarına bakılıyor ki beyannamede bu gümrük tarife pozisyonu deklare ediliyor. Gümrük tarife pozisyonunun ne kadar önemli olduğunu, vergilendirmeyi ne kadar etkilediğini ve yanlış beyan edilmesi durumunda nasıl sıkıntılar olduğunu ilk videoda da değinmiştik. Gümrük tarife pozisyonunu beyannamede ona göre yazıyor ki gümrükçü ona göre vergi oranlarınız farklılaşabiliyor. Ona göre gümrük memuru da sizin bu şeylerinizi kontrol edebiliyor. Yani gümrük vergi oranlarınızı veya gelen malın doğru olup olmadığını, doğru beyan edilip edilmediğini kontrol edebiliyor. Veya mesela sizin ürününüz işte kullanılmış mı, kullanılmamış mı, orijinal mi değil mi veya işte ikinci else ne tarzda özellikleri var, üretim yılı ne, buna ilişkin birçok gümrükte farklı prosedür var. Bunların hepsini vereceğiniz detaylı bilgiler önemli ki gümrükçü ona göre doğru beyanı, mevzuata uygun beyanı yapabilsin. Daha sonra bir problem olmadığını düşünerek bunu söylüyorum. Sizin bütün evraklarınızı, bütün içeriklerinizi bir dosya yapıyor ve bu dosyayı belli saatlerde, gün içinde belli saatlerde servisleriyle, ki buna ring diyorlar, ringlerle gümrük, ilgili gümrük müdürlüğüne gönderiyor. Mesela İstanbul'da birden çok gümrük müdürlüğü var ama küçük şehirlerde bir tane gümrük müdürlüğü olabiliyor. O yüzden çok sorun olmuyor. Ama İstanbul gibi metropolit bir şehirde birçok gümrük müdürlüğü olduğu için ancak belli saatlerde gönderim yapabiliyorsunuz. Çünkü zaten İstanbul'da bir yerden bir yere gitmek çok ciddi bir zaman kaybı. Tabii ki gümrük firmalarının İstanbul gibi bir yerde her gümrük müdürlüğünde mutlaka ofisleri veya ekip arkadaşları oluyor. Onlara ulaştırıyor bu dosyaları ve onlar da gümrük memuruna sunuyorlar.
Dosyayı sunduktan sonra siz artık beyannameler eskiden elle yazılıyor diye bahsetmiştik. Artık elektronik ortamlarda yazılıyor. Siz elektronik ortamlarda yazıyorsunuz bu ilgili bilgileri içeren ve daha sonra bunu gümrük idaresinden tescil ettiriyorsunuz. Ve bu tescil ettirdiğinizde o dosyanız eşleşmiş oluyor ve gümrük memuru buna göre kontrollerini yapıyor. Yani dosya aslına bakarsanız bu şekilde hazırlanıyor. İkinci sorumuz, dosyalar gümrüğe nasıl yollanıyor? Aslında birinci soruda da biraz bunun cevabını vermiş olduk. Dediğim gibi ringler sayesinde bu servislerle gönderiyorlar. Ha, şöyle bir şey var. Gümrükçünüz e, belli saatlerde ring çıkır. Genelde sabah on buçuk ringi olur ve öğleden sonra üç ringi olur. Gümrük beşte kapandığı için ki hani tarife değişikliğinde beş buçukta kapanıyor ama sonuçta belli bir saatte gene göndermelisiniz ki dosya işlemi alınsın ve en azından o gün e, beyanname numarası verilmiş olsun. E, yoksa işleminiz ertesi sabah başlayacak şekilde kalabiliyor ve dolayısıyla sabah on buçukta ve üçte genelde gönderiyorlar. Ancak bazı gümrük firmaları var. Ben çalıştığım gümrükçülerde böyle bir şey yoktu. Ben yaklaşık dört tane gümrükçüyle çalıştım. Hepsi bu sistemde çalışıyordu. Ama etraftan duyduğumuz bazı gümrükçüler var. Ee, mesela motor kurye ile veya kendi araçlarıyla daha sık aralıklarla da dosyayı gümrüğe gönderebiliyor. Bunlar da olabiliyor tabii ki. Bu sizin sistemi nasıl takip ettiğinizle alakalı. Aslında ben hani gümrük firmasında çalışmadım. Araya bunu da söylemiş olayım. Ee, bu videoyu çekerken aslında bir gümrükçü arkadaşımın olmasını çok istedim ama malum sebeplerle e, bu tarz video çekimlerini canlı yayın yapmak yerine böyle direkt çekmeyi tercih ediyoruz. Daha efektif, daha net olması adına. E, malum virüs sebebiyle de bir araya gelemediğimiz için bu çekimi ben bu şekilde aktarıyorum. E, bunu da neye istinaden aktarıyorum? Ben genelde müşteri tarafında süreci yönettiğim için ve soru sorarak süreç nasıl oluyor diye öğrenmeye çalıştığım için bu sürede öğrendiklerimi e, size aktarmaya çalışıyorum. O yüzden de hani gümrükçü arkadaşlarımla da çok sıkı mesaide çalıştım ve çok soru sorup onların başını şişirdiğim için e, hani gönül rahatlığıyla bunu bu şekilde anlatabiliyorum. Ama illaki onların anlatacağı, onların vereceği çok daha farklı detaylar, çok daha doğru ve net bilgiler olacaktır. Ben süreci kendi içinde daha rahat takip edebilmek ve tabii ki hani üstlerime çok daha net bilgi aktarabilmek için, dolayısıyla sürece daha hakim olabilmek için onlara çok fazla soru soruyordum. Nasıl oluyor, şöyle mi oluyor, böyle mi oluyor? Bence bu çok önemli bir şey. Yani hani tabii ki benim kadar sorun demiyorum ama mutlaka bir şeyleri sorgulayın, soru sorun. Çünkü sonuçta sizin yaptığınız işi karşı taraf bilemez. Karşı tarafın nasıl süreçlerden geçtiğini de siz bilemezsiniz. Gümrük dediğim gibi o kadar hani monoton olmayan bir yapı ki bazen mesela gümrükçünüz size bir şey söylediğinde ya niye böyle oluyor ki, ya bu da abartıyor mu diyebiliyorsunuz. Sürecin nasıl olduğunu görmüyorsanız veya ondan dinleyip defalarca tecrübe etmiyorsanız e, bu tarz karışıklıklar olabiliyor. Karşılıklı iletişim içinde birbirinizi daha iyi anlamanız ve süreci daha rahat yönetebilmeniz için de bence soru sorup süreçleri karşılıklı olarak öğrenmek de faydalı oluyor diyebilirim. Bunu da buraya dipnot olarak düşeyim.
Evet, yollanan dosyalarda süreç nasıl işliyor ve numara nasıl veriliyor? Şimdi e, tabii dosyaları hazırlanıp gümrüğe gönderdikten sonra zaten beyannameyi yazmıştık. Beyannameye bu sefer bir numara veriliyor. Bu, bu numaranın bir mantığı var mı diye ben çok sordum ama e, açıkçası gümrükçü arkadaşlarım da çok net bilgi vermiyorlar. Tabii ki işleri o değil, haklılar ama bence bunun bir sistematiği var. Mesela beyanname numaraları hangi yıldaysanız o yılla başlıyor. İşte mesela iki bin on sekizdeyseniz yüz seksen üç ile başlıyor. iki bin on dokuzdaysanız yüz doksan üç ile başlıyor. Ve devamında da dört yüz üç, dört yüz on üç diye numaralar var. Yani onların anlamlarını bilmiyorum açıkçası ama mesela antrepo numaraları genelde iki bin on dokuzdan örnek vereyim yüz doksan üç dört yüz üç A N diye devam ediyor, işte antrepo anlamında. Veya işte a, ithalatsa yüz doksan üç dört yüz on üç I T oluyor genelde. Mesela transit beyanname ise, transitin ne olduğunu da birazdan anlatacağım. yüz doksan üç işte dört yüz üç veya dört yüz on üç eksi olabiliyor. Daha sonra da ondan sonra da bu har-, hani harflerden sonra da beş haneli bir kod veriyor. O kodu neye göre veriyor bilmiyorum ama en azından ben kendimce böyle bir sistematik geliştirmiştim. Beyanname, antrepo beyannamesi mi, ithalat mı, transit beyanname mi bunu anlayabiliyordum. Mutlaka başka beyanname türü de varsa ona da harf verip mutlaka onun anlaşılabilir bir yolu vardır. Belki siz de bunu öğrenmeye çalışabilirsiniz. En azından birden çok dosyanız varsa farklı gümrüklerde, e, buradaki şeylerden antrepom kapanmış mı, ithalatım kapanmış mı veya transitim tamamlanmış mı diye kendi kendinize bu sonucu çıkartabilirsiniz en azından. Transit beyannameyi açıklayayım şimdi. Deniz yoluyla gelen malzemeler genelde limanlara geliyor biliyorsunuz ve ne oluyor normalde? İşte geminin tahliyesi yapılıyor, ilgili antrepoya boşaltılıyor, limandaki antrepoya. Orada sayımı tamamlanıyor ve daha sonra siz ithalat işlemine giriyorsunuz. Şimdi bazı müşteriler var veya bazı firmalar var. Diyor ki ben bu süreyi geçirmek istemiyorum, malımı limanda tutmak istemiyorum. Limandaki antrepoyla çok iyi ilişkilerim yok. Bu süreci çok hani uzatabiliyorlar. Diyor ki ben limandan malımı transit beyanname düzenleyerek e, teminatlı araçlarla, çünkü malınız gümrükte olduğu için kendi aracınızla taşıyamıyorsunuz. Teminatlı araç olması gerekiyor. Yani belli bir meblağ üzerinden teminata bağlıyorsunuz malınızı. Teminatlı araçlarla ben kendi çalıştığım, iyi iletişimde olduğum antrepoma taşıyayım. Gümrük memuru gelsin orada kontrol etsin diyorsunuz. O yüzden transit beyanname düzenleniyor. Bunu da böyle araya bir açıklama vermiş olayım. Dediğim gibi hani her hangi beyanname türündeyse buna beyanname numarası veriliyor. E, aslında buradaki sürecin hepsi birbirine bağlantılı. Sizin verdiğiniz evraklardaki doğruluk, gümrükçünün hazırladığı dosya ve bu dosyadaki bütün bilgilerin beyannameye doğru yansıtılması ve gümrük memurunun önüne doğru bir şekilde gelmesi aslında sizin bütün sürecinizi etkiliyor. Aslında bu da bir nevi bir tedarik zinciri gibi düşünebilirsiniz. Yani müşteri ayağı, gümrükçü ayağı veya tedarikçi ayağı tamamen bir tedarik zincirinin halkaları. Bu halkalardaki bir eksiklik veya yapılan yanlışlık sizin buradaki sürecinizin de aslında uzamasına sebep oluyor. Daha sonra gümrük memuru ilgili dosyayı kontrol ediyor ve sizin işleminiz neyse ona aktarıyor ve aktardığı sürece göre sizin işleminiz devam ediyor.
Dördüncü sorumuza gelirsek hat nasıl belirleniyor? Üçüncü kısımda anlattığımız dosya hazırlama ve daha sonra gümrük memurunun önüne düşmesi kısmından sonra gümrük memuru işi aslında hatlara ayırıyor. Ne demek bu hatlar? Sizin malınızın geldiği ülke, malınızın bedeli, malınızın içeriğine göre diyor ki ben bu malzemeleri çok önemli malzeme gibi görünüyor. Uzak doğudan gelmiş. Ben bunda tehlike görüyorum. Ben bunu fiziki muayene yapmak istiyorum diyor ve kırmızı hatta aktarıyor. Yok bu mal o kadar tehlikeli değil. Bu malın dosyasını bir inceleyeyim. Gerekirse kapatırız deyip sarı hatta bırakabiliyor. Ben tabii üretici bir firmada çalışmadığım için, satış pazarlama faaliyetleri gösteren bir firma olduğumuz için bunu söylüyorum. Siz üretici olursanız, hele ki ihracatçı olursanız o zaman farklı yetkilendirilmiş belgeleriniz oluyor ve o zaman farklı işlemlere tabi oluyorsunuz. Zaten bu işi sürekli yapıyor olduğunuz için ve belli bir belgeye sahip olduğunuz için gümrük memurları dosyanıza öncelik tanıyor ve süreciniz çok daha kısa sürüyor. E, Çünkü biliyor malı nereden getiriyorsunuz, ne zaman getiriyorsunuz, e, nasıl bir firmasınız. Çünkü yetkilendirilmiş belgeleriniz olduğu zaman o belgeyi alabilmek için siz zaten bazı argümanları sunuyor oluyorsunuz ve o belgeyi almaya hak kazanıyor oluyorsunuz. Dolayısıyla da öncelik sarf ederken altınız dolu oluyor. Dolayısıyla da böyle bir sorgulamaya bizlere göre daha az giriyorsunuz. Ee, bir de uzak doğudan gelen malzemelerde e, çok daha farklı işleyiş olabiliyor. Niyeyse Avrupa'ya göre. Avrupa'dan gelen malzemelerimin mesela kırmızı hatta düştüğü çok nadir oldu. Bir iki sefer olmuştur. O da malın bedeli normale göre daha yüksektir. Ama uzak doğudan gelen mallarımın hem tonajı hem mal bedeli yüksek olduğu için açıkçası yüzde doksanı kırmızı hatta. Hele ki içinde farklı şeyler çıkıyorsa, yıl sonuysa veya o ülkenin tatil dönemi ise, promosyon malzemesi <laughs> gönderiyorsa bittik. Yani mutlaka e, gümrükte bir sıkıntımız veya böyle bir stresli soğuk terler döktüğümüz zamanlar oluyor. Dediğim gibi hatlara göre değerlendiriyor. Kırmızı hatta şöyle bir şeyiniz var. İlginçtir. Kırmızı hata düşen malzeme aslında beyannamesi çok daha erken kapanıyor. Neden? Çünkü kırmızı hatta olanlarda fiziki muayene olduğu için kırmızı hatta olan dosyalar memur öncelik veriyor. Yani fiziki muayene yapacağım, çok daha zaman alacak, o yüzden önce onlara gideyim diyor. Mesela genelde sabah pek ben memurların gittiğine denk gelmedim ama sabah giden memurlar da var. Mesela genelde öğleden sonra ikiden sonra memurlar kırmızı hatta fiziki muayeneye gidiyorlar. E, ve ürünlerin ürünlere bakıyorlar. Faturayla uyumlu mu? İşte aynı ürünler mi gelmiş? Bir sıkıntı var mı yok mu? Bunları kontrol ediyor. Bütün fiziksel muayenelerini bitirdikten sonra geliyor masasına, dosyalarla fiziki muayenelerini kontrol ediyor ve dosyaları kapatıyor. Daha sonra sarı hatta gelenleri dosyalarını alıyor. Dolayısıyla sarı hatta gelen malzemelerin mesela kırmızı hattı bir günde çekerken sarı hattı iki günde çekebiliyorum. Hatta üç güne uzadığı bile oluyor eğer gümrüklerde yoğunluk varsa.
Evet, aslında genel olarak süreç bu şekilde. E, baktığınız zaman yani direkt beşinci soru diye girmedim ama dördüncü ve beşinci soruyu aslında gümrükte sürecin nasıl işlediğini beraber anlatmış olduk. beş süreçte umarım sizi sıkmadan gümrük süreçlerini anlatabilmişimdir. Şimdi tabii gümrük süreçleri bu kadar anlatıldığı kadar kolay olmuyor. Birçok aksiyon yaşıyorsunuz. Ee, dediğim gibi hiç monoton olmayan bir yapı. Yani hiçbir zaman böyle stressiz bir şeyiniz olmuyor ama aslında işinizi de eğlenceli yapan kısmı o. Ee, benim açımdan eğlenceli, mutlaka stresli oluyor ama şöyle bir artısı oluyor bu işin size. Monoton olmadığı zaman siz aynı ülkeden, aynı göndericiden, aynı malı, aynı tutarda bile getirseniz mutlaka o anki gümrükteki farklı bir işleyişe veya farklı memura denk gelmenin sizin açınızdan farklı süreçleri, farklı değerlendirmeleri olabiliyor. Ve her dosyada bazı şeyler, bazı kriterler aynı da olsa aslında farklı şeyleri öğrenebiliyorsunuz ve farklı şeyler yaşayabiliyorsunuz. Mesela şöyle örnek vereyim. Mesela Güney Kore'den getirdiğimiz mallar e, uzak doğu olması sebebiyle ve tonajı yüksek, hatta meblağı da yüksek olması sebebiyle tabii ki dikkat çekici oluyor. Mesela özellikle Christmas dönemlerinde, yani yıl sonlarına doğru ve mesela ülkelerin belirli dönemlerde tatillerin olduğu dönemlerde gümrüklerde aşırı bir birikme ve yoğunluk oluyor. Dolayısıyla da hani e, ne oluyor? Sıkıntılar da ayyuka çıkıyor aslında. Hele yılbaşlarında hiç şey yapmak istemiyorum. Ayın yirmisinden veya yirmi üçünden sonra bütün yurt dışı, bizim dışımızda, yani Türkiye dışında bütün çoğu ülkeler e, Christmas tatiline giriyor ve siz iki ayağınız bir pabuca girerek o malları yüklüyorsunuz ve dolayısıyla hani belki bu mallar normalde bir akışta gelip gümrük işlemleri yapılıyor ama düşünsenize bütün o malların belki bir aya yayılan bu süreçte hepsi o bir haftaya geliyor ve inanılmaz bir yoğunluk oluyor. Takılmayacakları şeyler varsa da takılıyorlar. Bir de hani bunu söylediğim için gümrük memuru arkadaşlarım kızmasın lütfen ama biraz da her işte olduğu gibi hepimizde var bu. Biraz moda göre, biraz böyle keyfe keder şeyler de olmuyor değil. Yani hele bir yılbaşını hiç unutmam. Kore'den mal geldi. E bir de tabii o mal gelecek, burada satılacak. E yıl sonu, ay sonu satış hedefleri var, yıl sonu hedefleri var. Oo, her taraf curcuna yani. Yıl sonuna tabii gelince firmalardan biz promosyonlar istiyoruz. Yani Kore'yle de onu yazışmadım ama promosyon göndereceklerini biliyordum. Hani mail arasında onu da dile getirmişlerdi. Ya tamam gelecek ama ne gelecek onu da bilmiyorum. Neyse, gümrükçüm aradı ve saat dört. beşte de gümrük kapanıyor. Hani çekmem lazım ve sürekli satış ekibi beni sıkıştırıyor. Hadi İnci işte bitmedi mi? Bugün bitmesi lazım. Şöyle biz cumartesi bile mal dağıtacağız. Şansa bakın ki o gün de cuma günü. Zaten gıcık alıyordum <laughs> cuma günleri böyle kritik malım geldiği zaman. Hoş, bizim tarzda çalışan şirketlerde genelde her yük acil olur. O da ayrı bir konu. Satışçılarla dış ticaretçiler hep böyle kapışırlar. O da tabii işte sizin o monotonluğunuzu alıyor ve bu süreçte hem nasıl sakin kalıp hem işi nasıl çözerime bakıyorsunuz. Her neyse. Neyse gümrükçüm aradı, İnci bir sıkıntımız var. E hayrola, e, promosyon gelmiş. E tamam gelebilir yani, ne olacak dedim yani yirmi otuz tane kalem defter. İnci ne kalemi defteri yani elli, elli tane de değil dedi yani yüz tane her birinden ürün gelmiş dedi. Ve saat gelmiş dedim eyvah. Saat mi?
Aa, hiç haberim yoktu dedim. Yani o tür durumlarda tabii o moda girmek zorundasınız, işte haberimiz yoktu. Çünkü gümrük memuru onu getirdiğinizi bilse şöyle bakıyor olaya. Abi saat getirmiş, bu adam yine platinle getirince acaba bu saati mi kaçırmak istiyor, vergi mi kaçırıyor diye bakıyor otomatik olarak. Biraz da tabii muhtemelen saat dört, artık günün yorgunluğu bitmiş. Ben bu dosyayı yarına nasıl atarım diye belki de veya pazartesiye nasıl atarım diye de belki de kaçıyordur. Başkasına geçsin diyordur dosya. Bazen çünkü hani sürekli aynı memur geldiği gibi farklı memur da gelebiliyor. Malum yıl sonu tabii ki memurlar değişli tokuşlu da olabiliyor. Neyse artık memur da şansımıza kadın ve hani tabii memur e, tayfası genelde erkek olduğu için ve gümrükte de kadınlar genelde belli bir mesafede çalışıyorlar. En azından hani benim denk geldiklerim ve dolayısıyla çok fazla böyle sizinle samimi değiller. Ya tabii ki samimi olmasın ama aşırı da bir resmiyetiniz oluyor. Gümrükçümüzle de böyle ve iletişim kurmakta zorlanıyoruz. Yani kadını ikna edemedim dedi. Vallahi beni ilgilendirmiyor dedim. Ne yapıyor net, benim bu malı bugün çekmem lazım. Satış tepemde. E zaten ay sonu, yıl sonu karışır burası bu iş pazartesiye kalırsa dedim. Sağ olsun gümrükçüm de dur dedi, ben dedi bu kadınla daha önce çalıştım dedi. Samimi olduğu birini bulayım da dedi, onu göndereyim artık çiçek, çikolata ne varsa <laughs> dedi. Biz bunu yapalım. Yani bunun gibi birçok komik senaryoyu size burada anlatırım ama bu video sabaha kadar bitmez. Birçok şey oluyor ki hani inanın e, gümrüğe gerektiği durumlarda çok gitmişimdir. Hani oturduğu yerden dış ticaret yürüten bir insan değilim. Zaten eğer bu tarz karışık prosedürlere veya uzak doğudan özellikle mal getiriyorsanız ki makina gibi, makine yedek parçası gibi e, güvenlik tehdidi olabilecek, daha doğrusu C mevzuatla tabi ürünlerin içerisindeyseniz zaten aksiyonunuz hiç bitmiyor ve gümrüğe de gitmek zorunda kalıyorsunuz. Oturduğu yerden dış ticaret yürütmek de e, işi çözmüyor. Ben zaten hep diyorum, e, biz birbirine bağlı halkalarız, bir tedarik zinciriyiz evet, ama bizim işimiz aslında tedarik zinciri, dış ticaret, gümrük değil. Bizim işimiz problem çözmek. O yüzden biz ne kadar işimize hakim olursak, biz işimizi ne kadar sorgularsak ve iletişimimiz bu noktada, bu halkalar arasında ne kadar kuvvetli olursa biz işimize o kadar hakim oluruz ve o kadar çok o problemleri çözebilecek yetiye sahip oluruz. Bizim işimizin de bence en keyifli yanı o. Hani monoton gibi görünüyor olabilir, hep aynı şeyi yapıyor gibi olabiliriz ama işinizi monoton yapmamak ve bu işi keyifli hale getirmek biraz da sizin elinizde. O yüzden dış ticaretle uğraşıyorsanız bence mutlaka yan şeylerle de uğraşın veya iletişimde olduğunuz partnerlerinizle, hani çözüm ortaklarınızla, üçüncü partilerle sıkı iletişim halinde olun. Onların neleri yaptığına bakın. Ne kadar çok şey öğrenirseniz o size kar. Çok konuştum ben gene bugün. Umarım sizin için sıkıcı olmamıştır. Ee, dış ticaretin üçüncü videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.